Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere dünya çapında 30 metre çözünürlükte kaliteli bir dem verisi indirebileceğiniz siteyi tanıtacağım. Tezlerde, haritalarda görmüşsünüzdür. Altında kaynak ASTER G DEM yazar. Aster Global Digital Elevation Model, yani Aster'ın NASA'nın bir hizmet olarak sunduğu 30 metre çözünürlükteki sayısal yükselti modelini bu sistemden indiriyoruz. Sitenin linkini videonun altına bırakacağım arkadaşlar. Bir de videoya başlamadan önce YouTube katıl butonuna özel hazırladığım videoları tanıtacağım size burada. Katıl butonuna tıklayarak destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Aylık 5 TL bir ücret karşılığında hazırlamış olduğum özel videolardan yararlanabilirsiniz. Birkaç arkadaş sormuştu. Daha önceden yayınlamış olduğum videolar Turn su bilançosu, Turn su bilançosu grafiği hazırlama, hidroloji analizi ve model builder kullanımı, Landsat görüntüleriyle arazi kullanım değişimi analizi, bir de rüzgar frekans gülü ArcGIS'te nasıl yapılır? Bunları hazırladım şimdiye kadar. Bir de bugün fonksiyonel arazi kullanımı haritası nasıl hazırlanır onu yükleyeceğim. Yalnızca YouTube katıl butonuna özel. Videoya geçiyorum. Buradan arkadaşlar indirme yapabilmeniz için buraya üye olmanız gerekiyor arkadaşlar. Kullanıcı adı ve şifrenizle giriş yapmanız gerekiyor. Giriş yaptıktan sonra nasıl indirme yapılıyor? Bakın burada şöyle bir araç var. Burada veri setleri görüntüleniyor. Öncelikle arkadaşlar şuraya tıklayarak bir poligon çizeceğim, bir alan çizeceğim. Harita üzerinden çizdiğim alanın verilerini sorgulayarak ben şu şekilde geldim. Kütahya ilinin üzerine geldim. Buradan poligon çiziyorum arkadaşlar. Şöyle bir poligon çizdim. Çift tıkladım. Bitirdim poligonu. Daha sonra aşağıya iniyorum. Instruments kısmından arkadaşlar Aster ismine tıklıyorum. Çünkü burada Aster'ın verilerini sorgulatacağım. Burada NASA'nın veri tabanı olduğu için bir sürü veri formatı var. Onları da belki ilerleyen zamanda bir video hazırlarız. Şu an konumuz dem verisi. Buradaki panele tıklıyorum arkadaşlar. Bakın Aster Global Digital Elevation Model. Tıklıyorum üzerine. Tıkladığımda benim çizmiş olduğum alan ile kesişen verileri burada bir ön izleme yaptı bana arkadaşlar. Bakın. İki tane farklı pafta. Bunlara tıklayarak indiriyorum, üzerine tıklayarak. İndirdikten sonra programda görüntülemeyi, bunlardan verinin kalitesini falan göstereceğim sizlere arkadaşlar. Daha önceden dem verisi indirme ile ilgili Earth Explorer'dan bahsetmiştim. Alos Pulsar'dan bahsetmiştim. Bir de Viewfinder Panoramas'tan bahsetmiştim. Bu dördüncü, bu konuyla ilgili paylaşmış olduğum dördüncü video arkadaşlar. Diğer videolarında yine YouTube kanalımdan ulaşabilirsiniz.
İndirilen dem verilerini RAR'dan çıkartacağım şimdi arkadaşlar. Şu inenler şunlardı. Bunlara ikisini seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Dosyaları çıkart diyorum. Şimdi bir tane klasör oluşturacağım. Şu haritanın altına yeni bir klasör açıyorum. Aster dem ismiyle. Buraya bakın Alos Palsar da vardı öncesinde. Aster dem klasörüne bu verileri çıkartıyorum arkadaşlar. Daha sonra ArcMap programında indirmiş olduğum dem verilerini görüntüleyeceğim. Bunu yine tabi şunlar demtif demtif yazanları arkadaşlar ekliyorum haritaya. Geldiler bakın. Şimdi çift tıklayarak özelliklerine bakıyorum dem verisinin. Search kısmına geldim bakın. 24 MB. Şurada 0.27 yazıyor ya, 27 yani 25 ortalama olarak 25 metre bir çözünürlüğe sahip arkadaşlar bu. Projeksiyon sistemi neymiş ona bakalım. WGS 84 coğrafi. Bunun arkadaşlar analizlerinizde kullanabilmek için dönüştürmek gerekiyor. Bunu önceki videolarda da bahsettim. Yine bahsedeceğim. Şimdi ben buraya bir il ya da ilçe sınırı ekleyeyim de bir de bonus artık sizlere ekstra bir konu olsun bu. Mesela şurada Kütahya Merkez. Şurası. Kütahya Merkez'in iki dem verisine denk geliyor. İkisini birleştirip kliplemeyi göstereyim ben size. Image Analyze, şu Windows'tan Image Analyze'ı açıyorum arkadaşlar. İki dem verisini seçip buradan şöyle göstereyim. Mozaik dediğimde iki dem verisini birleştirir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Daha sonra seçim tuşuyla ilçe sınırımı seçtim. Yine Image Analyze'dan bu sefer mozaiği seçiyorum. Bakın mozaiği seçtim. Bütünden burayı kırpacağım. Processing'den clip diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dem verisi kliplendi. Ancak şu an WGS 84 coğrafi koordinat sistemine sahip. Ben burayı çalışma alanını yani sağ tıklıyorum. Data Frame Properties'ten burasını Turef TM30 30. zonda burası. Onu seçiyorum. Bakın değişti ekran. Dem verisine daha sonra sağ tıklayarak Data Export Data diyorum. Buradan bir tane şimdi şey açalım. Şu olsun ya.
Aster dem yazıyorum. Ve buradan Spatial Reference kısmına arkadaşlar bakın şu an coğrafi koordinat sisteminde Data Frame seçtiğimde TurFTM 30'a göre dışarıya aktarıyorum ben bunu. Yani raster'ın projeksiyon sistemini dönüştürüyorum şu an aslında. Bakın. Daha sonra Arc Toolbox'tan şimdi bir işlem yapacağım. Ne işlemi yapacağım? Bir kabartma analizi, yani hillshade yapacağım. Nasıl göründüğünü göstereceğim sizlere. Nasıl görünmesi gerektiğini göstereceğim daha doğrusu. 3D Analyz'dan bakın geldim. Raster Surface Hillshade dedim. Buradan projeksiyon sistemini dönüştürdüğüm dem verisini seçiyorum şimdi. Kayıt yerini seçmeyeyim şimdilik. Geldi bakın arkadaşlar. Şimdi kabartmanın çözünürlüğü bu şekilde. Yani yeryüzü şekilleri gayet görünebilir şekilde. Şöyle yapalım. Linear yaptım ve %70 yaptım. Bakın alttaki dem verisini de şöyle yapalım. Farkı anlamanız açısından. Kabartma bu şekilde oldu. Peki şimdi projeksiyon sistemine sağ tıklıyorum. Data Frame Properties'ten WGS 84 yapıyorum. Projeksiyonu değiştirmeseydiniz ne olurdu? Ona bakalım. ArcToolbox'a geliyorum. Hillshade. Clip seçiyorum. Bakın Z faktörde direkt hata verdi, patladı. Burada şu şekilde aşanlar oluyor burayı. Silip tekrar bir yazıyorum Z faktöre. Bakın. Bu hatalı bir görüntü arkadaşlar. Kabartmanın bu şekilde çıkmaması, görünmemesi gerekiyor. Şu yanlış bir harita şu an. Böyle çıkmaması için arkadaşlar dediğim gibi, gösterdiğim gibi, bunu önceki videolarımda da belirtmiştim. Projeksiyon sistemini değiştirmeniz, dönüştürmeniz gerekiyor. Arkadaşlar videonun sonunda vermiş olduğum bu bonus bilgiyle de umarım faydalı olmuştur sizlere. Videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar.